Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Zümra'ya biz bugün boyama önlüğü ve parmak boyası aldık. Parmak boyası yapacak Zümra. Masa aldık değil mi bir de?
Evet. Böyle esalamıydı.
Prensesle Elsa'lı masa aldık biz Zümra'ya. Ve şimdi Zümra parmak boyasını gösterecekmiş sizlere.
Şimdi bu renk. Evet. Ben bunu bilmiyorum.
Renkleri biliyorsun. Hadi renkleri söyle.
Ama bu renk. Red bu.
Red.
Bu.
Yellow.
Yellow. White. Bu.
Mavi.
Mavi değil.
Ne?
İngilizce.
Bilmiyorum ki.
Aa, babam biliyor ama.
Babam biliyor, evet.
Ee, mavi.
Blue muydu?
Blue. Blue. Blue.
Evet.
Bu.
O e, green miydi?
Green.
Bilmiyorum ben tam da o da black.
Blue.
Evet.
İşte şimdi başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Zümra ile birlikte ben de İngilizce öğreniyorum değil mi anneciğim?
Siyah yapabilir miyim? Evet.
Sen bana öğretiyorsun değil mi?
Hı hı. Siyah batırdım.
Siyah oldu. Parmağının birini siyah yapacakmış Zümra. Bakayım. Bakayım. Aa! Ay ne kadar güzel Zümra. Bakalım. Yine geliyor. Doldurdu parmağını boyaya. Simsiyah bir parmak çıkıyor ortaya.
<laughs>
<laughs> Bir de senin boya, boyama önlüğün Zümroş, aktivite önlüğün. Kayulu mu?
Hı hı.
Sen Kayu'yu çok mu seviyorsun?
Evet.
Seni yerim. Aferin sana.
Şimdi birisinde
Yeşil. Aa, yeşile bandırdı.
bir parmak istiyorum.
Ne oldu? Yeşil de siyah oldu. Çok dikkatli bandırıyor.
Karıştırırken ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Karıştırırsan bu yeşile dönüşür.
Hı. Ha, evet. Bakalım. Yeşile boyuyor Zümra. Şöyle bakın arkadaşlar. Zümra'nın arkadaşları, gençler, çocuklar. Görüyorsunuz değil mi? Yeşille siyah karışmış oldu. Değişik bir ton çıktı ortaya Zümra.
Hı.
Farklı bir şey çıktı değil mi?
Hı hı.
Biz el boyamalarını çok seviyoruz. Zümra aktivite yapmayı çok seviyor. Onun için biz de böyle boya alıyoruz. Masa aldık. Ve Zümra oynuyor. Hem eğitici oluyor değil mi Zümra? Hem renkleri öğrenmiş oluyor. Hem de daha güzel vakit geçirmiş oluyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Öyle çok fazla tablettir. Oynamıyoruz değil mi? Böyle oyunlar oynuyoruz kızımla.
Evet.
Evet, daha bilgili oluyorsun değil mi böyle?
Evet.
Evet, Zümra hem konuşuyor hem de bu sırada boya yapıyor. Hiç boyadan da vazgeçmiyor. Hani ben olsam belki boyayı bırakırdım ama Zümra çok seviyor boyamayı. Anne hadi hadi bir de video çekelim diyor bana. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hep bir video, video, video. Ben de onu kırmamak için video çekiyorum.
Aa, dört parmağım da olmuş.
Bakayım. Anne. Ay farklı farklı olmuş Zümra. <laughs> Çok güzel. Ama çok güzel oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi Zümra'nın parmaklarını? Çok beğendim Zümra. Ama şey masana değdirme parmağını.
<laughs>
Bak diğer parmağını değdir. <laughs> Ay. Bakayım. Oo, sarıyı da baş parmağına yap. Baş parmağım, baş parmağım neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Değil mi? Öyle miydi?
Evet.
Doğru mu söyledim?
Hı hı.
Yanlış söylemedim arkadaşlarına, yanlış bilgi vermedim değil mi?
Hı hı.
Evet. Hı hı.
<laughs> Ne yaptım?
<laughs> Beyazı da ortaya mı yapacaksın?
Evet.
Serçe parmağını bandırdı. <laughs> Ay Zümra çok güzel yapıyorsun kızım. Çok güzel. Aferin sana balım ya. Sen böyle oynamak istediğin zaman söyle anneciğim ben oynamak istiyorum. Anneciğim ben oynamak istiyorum. Bak anneciğim sana yaptı. Temiz bir kağıt aldık.
Onun üstüne yapıştır.
Şöyle. Onun üstüne yapıştırırsam acaba boya olur mu diyecektim.
Hayır, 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 hayır.
Yapıştır bakalım. Parmak izlerini çıkart bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Çek elini.
Yapıştım abi.
Dur. Çek elini. Anam ne güzel oldu. Diğer beş parmağını da çek. Beş parmağını şunu şunu. Onu da bastır. Bastır. Parmaklarını.
Çek. Burada da parmakları çıktı. Çok güzel oldu Zümra. Pa- elini göster arkadaşlarına. Oo Zümra. Arkadaşlarına o eline bir bay bay yap.
Bye bye bye.
Güzel arkadaşlarına de ki siz de böyle oyunlar oynayın. Ben çok eğleniyorum. Annem bir önceki videoda ne çekmiştik kızım?
Ben de çok eğlendim. Masama da sürüldü.
Bir önceki videomuzda bir şey olmaz, silince çıkar. Zümra, bir önceki videomuzda ne çekmiştik kızım?
Boyama. Yine boyama.
Ama neyle boyamıştık?
Sulu boyayı.
Sulu boya değil mi?
Hı hı.
Bir daha söylesene.
Sulu boya.
<laughs> Ya seni yerim ya seni yerim maşallah sana. Ama şimdi ne yaptık? Ne boyası aldık?
Parmak boyası.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Siz de parmak boyası alarak böyle Zümra'nın elini göster.
Bye bye.
Bakın öyle güzel bir elle boyamalar yapabilirsiniz. Baskılar, el baskısı yapabilirsiniz. Ayak baskısı. Yani olmaz değil mi?
Ayak bastık mı? Evet.
Görüşmek üzere. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Zümra, unutmayalım değil mi?
Evet.
Bay bay yap.
<laughs> Bye bye.